Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Terör Suçları Soruşturma Bürosunca FETÖ-P D Y silahlı terör örgütünün Dışişleri Teşkilatı mahrem yapılanmasına yönelik yürütülen soruşturmalar çerçevesinde örgütün gizli haberleşme aracı bylock yazışma programını kullandıkları tespit edilen ankesörlü sabit hatlardan tekil ardışık şekilde aranma kaydı bulunan, haklarında sınav sorularını aldıklarına ön mülakat yaparak mülakat provası yaptıklarına dair beyanlar bulunan, Dışişleri Teşkilatı bünyesinde çeşitli kademelerde çalışmaktayken örgütle üyelik veya irtibatları nedeniyle meslekten çıkarılan sekiz kişi, iki bin on beş yılında örgütün çalışma evlerinde kalan ve sınav sorularının dağıtıldığı evde bulunan üç kişi, soruları dağıtan bir kişi olmak üzere toplam on iki şüpheli hakkında Ankara merkezli sekiz ilde eş zamanlı operasyon yapılması ve gözaltı kararı verildi. Şüphelilerin yakalanmasına ve Cumhuriyet Başsavcılığına sevklerine yönelik işlemlere Ankara İl Emniyet Müdürlüğü Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince devam edildiği bildirildi.